Değerli tüketiciler, bugünkü konumuz hangi beyaz eşyayı almalıyız? Ama benim tüketiciyle aramda mesafe olmaması lazım. Hemen videonun içine giriyorum. Değerli gençler, evlenecek olan çiftler, anneler, babalar, çeyizlik eşya alacağım veyahut da beyaz eşya alacağım. 33 yıllık bilgi birikimimi burada sizlerle paylaşacağım. Beyaz eşya alırken neye dikkat etmeliyiz? İyi mi, kötü mü, uzun ömürlü, nasıl kullanırız? Bunları videomuzun sonuna kadar izleyin. Öncelikle Ebru Hanım da zaten videonun arkasında beraber soru cevap şekli bir yapacağız. Şimdi niçin Beko'yu tercih ettik? Ben yaklaşık Ebru Usta şu an videoya belki montaj yapacağız. Evdeki kullandığımız cihazlar nedir?
Beko.
Kurutma makinamız Beko, çamaşır makinamız Beko, bulaşık Beko, hepsi Beko.
Bulaşık, buzdolabı hepsi Beko, evet.
Evimizdeki kullanmış olduğumuz buzdolabı kaç yıllık? 15 var mı daha fazla?
18 vardır galiba.
18 yıllık buzdolabı kullanıyoruz Beko. Bulaşık makinamız da ona keza. Buradan öncelikle eşime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben askerdeyken beyaz eşyalarıma kadar almış. Sanki benim gelin. Çeyizimi alan Ebru'ya buradan bir teşekkür ediyorum. Allah ne olsun. Bak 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 hareketlere bak, alkış yaptırıyor. Şimdi hemen gelin değerli takipçiler. Çamaşır makinalarından başlayalım. Şimdi öncelikle ben burada model tanıtmadan önce sizlere söylemek istediğim olay şu. 1990'dan beri bu işin içinde olduğum için satıcıya bir nevi güveniliyor. Ama esas güveneceğiniz, bilgi birikimi alacağınız, yani beyninize sokacağınız şahıs bunların tamiratını yapan. Yedek parçasını piyasada bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Hangilerinin fiyatı daha çok yüksek, hangilerinin fiyatı daha uçuk? Sizlerden, yani sizin en çok araştırma yapmanız gereken olay şudur. Evime A marka aldım, B marka aldım. Garanti süresi bittikten sonra benim karşıma yüksek fiyatlar çıkabilir mi? Önce size çamaşır makinemi tanıtacağım. Ondan sonra teker teker anlatacağım. Bakın Beko'nun gördüğünüz gibi D73KT. Gördüğünüz gibi kurutma bir makinesi. Gördüğünüz gibi kurutma, çamaşır. Bakın. Her şeylere şimdi bakın. Ondan sonra özelliklerine girmeden önce bu video sizin işinize çok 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 yarayacak değerli takipçiler. Şöyle hemen buzdolaplarını bir gösterelim. Buzdolabı alırken alt tarafta özellikle soğutucu kısmı alt tarafta olmasına özen gösterin. Niçin? Yarın bir gün et, süt, tatile gittiniz vesaire arıza yaptı. Yukarı tarafta eğer buzluk kısmı olursa o et akıntı olduğu zaman buradan aşağıya kadar akacak. Ama eğer burada olursa burada akacak yer belli. Buraya kadar akır, bu burada kalır. Etin, balığın, sütü burayı temizlersin, kokusunun gitme ihtimali var. Ama Yukarı tarafta değerli takipçiler, yukarı tarafta et balık olursa oradan aşağıya akana kadar takır takır her tarafı akıtma durumunda kalacak. Şimdi değerli takipçiler, sizi hemen ilgilendirecek duruma geliyorum. Hangi marka alırsanız alın, ben illa şunu alın bunu alın demeyeceğim. Burada özellikle Beko veyahut da Arçelik almanızı tavsiye edeceğim. Diğer markalarla ilgili açıklama yorumu yapmayacağım. Benim için önemli olan nedir? Aldığınız cihazı cihaz başı 500 TL ya da 700 TL ek garanti %100. Bakın, yaptırmayan kafalarını duvarlara vuruyor. Özellikle şunu söylüyorum. Bir kere şunu hepiniz aklınızdan silin. Benim evimde yıllar önce A markası vardı. 30 yıl kullandım. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen gideyim A markası aldım dediğin zaman yanıldın. B markası vardı. 25 yıl tık demeden kullandı. Hemen gideyim ondan alayım. C markası, aklınıza gelebilecek hangi marka olursa olsun size özellikle şunu söylüyorum. Kalite, özgüven, arıza yapmama olayı bundan yaklaşık 15-20 sene önceydi. Şu an İnşaat yapılırken de malzemenin en dandiği, araba alırken de, yani her şey uzun lafın kısası basitleştirildi. Bunu kim ne derse bir desin. Önceden bir buzdolabı alırdık. Buzdolabının motoru yaklaşık kaç yıl gidiyordu Ebru Usta? Hala kullananlar var. En kötü 30 yıl, 40 yıl, 25 yıl hiç tık demeden.
Yani 30 yıl giden bile var.
Şu an hangi markayı alırsanız alın. Bakın marka olarak hani kötüleme asla yapmıyorum. En fazla 3 yıl, 4 yıl içinde motorlar yanabiliyor. Bundan bilginiz olsun. Özellikle ek garanti yaptırma dememin sebebi, dolabı aldık. Örnek buzdolabımızın fiyatı kaç para? 16.500. 16,5 diyelim. Beko gayet geniş buzdolabı, bunu aldık. Biz buna 16.000 lira verirken biz 16.000 liranın karşılığında 3 yıl garanti veriyor. Üstüne 500 ya da 750 TL yatırdığımız zaman 4 yıl daha oluyor. Oluyor size 7 yıl garanti. Bugün böyle bir buzdolabının motoru yandığı zaman ödeyeceğiniz fiyatları söylüyorum. Minimum 1500, maksimum 2000 küsürü buluyor. Başka markalarda 2500-3000 TL'ye kadar çıkıyor. Kurutma mı aldınız? Ek garanti yaptırın. Bulaşık mı aldınız? Ek garanti yaptırın. Çamaşır mı aldınız? Ek garantiyi mutlaka yaptırın. Şimdi neden Beko? Yerli malı diyoruz, yurdum malı diyoruz. Yetkili servis ağı bakın şu şekil.
Ve 1990'da bu işe 11 yaşımda başladığımda Arçelik yetkili servise girdim. Sistemin nasıl ilerlediğini çok iyi biliyorum. Kurumsal firma, güvenilir firma, yetkili servis telefon numarasını da veriyorum buradan 444 0 888. Yaklaşık eşim evleneli 23-24 sene oldu. Eşim de 20 yıldan beri Arçelik Beko camiasının içinde müşteri danışmanlığı olsun, yedek parça olsun. Örnek. Bugün şu çamaşır makinamızı gösteriyorum. Bu makinamızın hani niçin Beko diyorum? Bu makinamızın kapağı kırıldı. Atıyorum. Kapak değişim fiyatı attım 300 TL, 250 TL. ABC marka vermiyorum. Eğer kırılırsa kaç lira Ebru Usta?
Yani 2'ye 3'e katlıyor fiyatlar.
Ortalama 2'ye 3'e katlıyor. Hemen size şunu söylüyorum. Şunu da kesinlikle aklınızdan çıkartmayın. Hani ucuzsa vardır bir hilesi, pahalıysa vardır bir hikmeti. Asla. Çünkü her müşterinin evine gidiyoruz. Her markaya zaten bakmıyoruz. Özellikle de onu da söylüyorum. Buzdolabı alırken hani işte invertör kompresör nedir? Elektriği daha az yakan ve motoru 220 ile çalışmıyor. Siz fişe 220'ye takıyorsunuz. Elektronik kart moduyla o kendisini 110 volta çevirerek içindeki soğutmaya göre kompresörünü çalıştırıyor değerli takipçiler. Sizlerden özellikle ricam, tekrar bir daha buraya geliyorum. Usta yani sakın bu videonun altına şunu lütfen yazmayın, rica ediyorum. Benim eşim tutturdu illa bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Onu, onu, onu alayım diyenlerin evinde kullandıkları zaman şikayetlerini, servislerle yaşadıkları sıkıntıları ben bildiğim için A, B, C markasını söylemiyorum. Size açıkça bunu söylüyorum değerli takipçiler. Şimdi Beko gördüğünüz gibi derin dondurucu. Aldınız. Bunu asla kullanmamazlık yapmayın kesinlikle. Kimisi alıyor içine kurban etlerini koyuyor. Kurban bittikten sonra fişini çekiyor. Bir de kapağını kapatıyor. Bir sene sonra tekrar açtıktan sonra buzdolabı çöp. Niçin? Bakın. İçindeki alüminyum petekler, bunlar içinde suyla nemle kaldığı zaman ne oluyor üstündeki alüminyum bu borular? Nem rutubet yapıyor, çürüyor. Bunu aldıktan sonra fişe sürekli takıp kullanacaksınız. Elektrik parası orası beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirecek tek konu size bir malzemeyi aldığınız zaman, bir de özellikle şunu söyleyeyim yeni gençlere, evlenecek çiftlere, bazen mağazalara gidip şu hareketleri bir yapıyorsunuz. Aşkım bu çok güzel bir tane. Bak dolabı gördün mü? Alkışlayınca kapısı açılıyor. Alkışlayınca içinden yiyecek çıkartıyor. Size şunu söylüyorum. Ne kadar çok teknoloji, ne kadar çok elektronik, o kadar sıkıntı. Bir düşünün. Şu an ben bu videoyu çekerken Aynı zamanda yemek yeme, aynı zamanda ip atlama, aynı zamanda annemle görüşme, aynı zamanda babamla görüşme, aynı zamanda eşime laf et, aynı zamanda paspas çekme. Bunu yapma imkanım yok. Az, öz, sade. Size özellikle defalarca söylüyorum. Ben şiddetle Beko almanızı tavsiye ediyorum. Sakın bu videonun altına da şu yorumu asla yazmayın. Üzülürüm, darılırım. Bak altıma bak, eşortman. Bir markayla reklam anlaşması yapsam böyle eşofmanla çıkar mısın? Evden geldik. Bizim videolarımız doğal orijinaldir. Bu işletme sahibi de çok sevdiğimiz bir abimizin yaklaşık ben 1990'da bu işe başladığımda biz buradan malzeme alıp götürür montaj yapardık. Ankara, Sincan'da Ensar Ticaret. Böyle bir zaten esnaf yok. Duruşu, bakışı, kalitesi müşteriye, ben Süleyman abimin de reklamını yapmak zorundayım. Hani illa gelin buradan alın diyerekten değil. Müşteriye malzemeyi gösterir. Bu budur, bu budur, bu budur. Fiyatlarımız budur. En son yapacağımız budur. İlla buradan almanıza gerek yok. Elinize ben sizin kağıdı, notu verdim. İstediğiniz mağazadan eğer uygun alırsanız ben sevinirim. Ama aynı fiyatları alacak olursanız size buradan yapacağım yardım budur der çekilir. Hani bazıları böyle müşteriye yapışır yapışır. Bizim buradaki esnaf zihniyetimiz müşteriye asla yapışmaz değerli takipçiler. Özellikle tekrar dediğim gibi bir de özellikle şunu söylüyorum. Bir beyaz eşyayı almak, cebinizde oluk oluk para var. Gittiniz mağazaya, parayı bastınız, bana bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Malzemeyi alıp eve koymak marifet değil. O sadece paranızın gücü, bir de sizin bazen böyle şapşikler var. O olsun, ön olsun, o olsun, o olsun, o olsun. Madem eğer o olsun, bu olsun diyorsak nasıl insanoğlu olarak bir hafta iki hafta yıkanmazsak ne yapıyoruz? Kokuyoruz, değil mi? Bu konuyu nereye bağlayacağım? Aldığınız bütün beyaz eşyalarının bakımlarını yapmayı unutmayın. Şu an videoyu izleyenler hiçbir kimse buzdolabının bakım yapıldığından haberi yok. Buzdolabını alıyorsunuz, arkaya şu şekil bir tekleniyor. 365 gün o fiş orada takılı, arkada toz toprak var mı yok mu hiç kimsenin haberi yok. Her buzdolabınızın bakımını yapın. Çamaşır makinelerinin bakımlarını mutlaka yapın. Çamaşır makinelerinin bakımları nasıl olur diyecek olursak, şuradaki görmüş olduğunuz kapı açıyorsunuz. Şurayı güzelce ne değerli takipçiler, şurayı söküyorsunuz. Bunun içinden su çıkıyor. Filtresi. Bakın. Olay şu. Gördünüz mü? Bunu çıkartıyorsunuz. Bunu güzelce temizliyorsunuz. Temizledikten sonra tekrar yerine takıyorsunuz. Makinenin bakımı budur. Bundan bilginiz olsun değerli takipçiler.
Bununla şimdi zaman kaybetmeyeceğim değerli takipçiler. Özellikle size söylemek istediğim ya Fatih Usta, şunla şunun arasında dünya kadar fiyat farkı var. Fiyat farkını ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Bununla da tartışamam. Ben sadece müşterinin evine gittiğim zaman abi bakın ben bunun parçasını bulamıyorum. Piyasada yok. Onun parçası yok, onun parçası yok. Bunun kiminin elektronik kartı tamiratı yapılıyor. Üstündeki bütün beyaz eşyaların üstündeki kompresör, motorların %80'i, %90'ı hepsi birbirine eşdeğer. Önceden dediğim gibi buzdolabının kompresörleri fişe taktığınız zaman 30 yıl, 25 yıl takır takır çalışıyordu. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Eski buzdolapların kompresörlerinin içindeki sargılar bakır sargılardı. Biz bunu inceledik, jet taşıyla içine kestik. Şimdiki kompresörlerin içindeki sargılar nedir Ebru Ustam?
Alüminyum.
Alüminyum sargı. Yani o da 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, artık 6 yıl ama eskisi gibi ben bir beyaz eşya, çamaşır makinesi, buzdolabı alayım 25 yıl, 30 yıl kullanayım deme imkanımız yok. İnşallah videomuz açıklayıcı, mantıklı olmuştur. Hani dediğim gibi kapasite, genişlik alacağınız 9 kiloluk Beko çamaşır makinesi. Bakın Beko'da olabilir, Arçelik'te olabilir. Kimisi diyor ki bana ben Arçelik mi alayım, Beko mu alayım? İkisi de aynı banttan çıkıyor. Hangisi arıza yaparsa yapsın Arçelik ya da Beko, 444 0888 numaralı kurumsal yetkili servis geliyor. Aynı fabrikadan yedek parçası çıkıyor. Aynı ustalar, aynı kişilikteki eğitim alan teknik servis elinize geliyor. Bundan bilginiz olsun değerli takipçiler. Ebru Ustam, senin başka aklına takılıp sormak istediğin var mı içerik olarak?
Valla her şeyi anlattın diye düşünüyorum. Şu anda sormak istediğim bir şey yok benim.
Onun için
Tüketicilerimiz de sormak istediği bir şey olursa videonun yorum kısmına yazarak bilgi alabilirler.
evet. Hani altına şunu yazarken çünkü oradan cevap veremeyeceğiz. Usta ben Mehmet abinin makinesini alacağım, önerir misin? Şimdi önerecek olsam zaten öneririm. Ben özellikle tüketiciye şunu da söylüyorum değerli takipçiler. İkinci bir videoda da tekrar bir marka da önereceğim size. Onu da bu videonun içine karıştıralım mı karıştırmayalım mı biliyorum. Karıştıralım. Ola ki dediniz ki ben Beko ya da Arçelik. Tamam usta, haklısın, mantıklısın ama benim tüketiciye söylediğim bir marka da var. Onu da söyleyelim mi Ebru Usta?
Onu da başka bir videoda açıklamasını yapalım.
Videomuzu takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Buradan yeni evlenen çiftlere sadece şunu söylüyorum.
Beyaz eşya için, çamaşır makinesi, buzdolabı için, özellikle çeyiz alacak olan gelinlere, damatlara lütfen eşya alırken annenizi, babanızı, kaynananızı, kayınvalidenizi kırmayın, üzmeyin. Bir de buradan gelinlerin başında beyaz eşya alırken
Tabii kayınvalideler, anneler, babalar da gelinleri üzmesinler.
tabii onu da üzmese onu da hatırlatmak fayda var. Beyaz eşya alırken sadece teknik bilgileri öğrenin. Bazen böyle beyaz eşya alırken gelinle damadın yanına teyzeler, halalar geliyor, böyle her şeye karışıyorlar. Lütfen bunlara karışmayın. Teknik bilgi alın. Ek garantisinizi yaptırın. Evlendiğiniz zaman beyaz eşya gelip geçici. Parayı verirsin, alırsın, ödersin, ödemezsin ama huzursuzluk dünyanın en büyük sıkıntısıdır. Beyaz eşyayı alırsın, almazsın, kaldır atarsın, atmazsın ama bir mutlu yuva kuracakken eşya, koltuk, çamaşır makinesi, buzdolabı, bunlar için lütfen kuracağınız mutluluk, mutlu olan yuvaya hiçbir şekilde etraftaki dış etkenler zarar getirmemesin. Çünkü var, evleniyorlar, yaklaşık 200 bin 300 bin TL'lik masraf yapıyorlar. 3 ay sonra ayrılıyorlar. Konu ne biliyor musun? Ben Bellona istedim, o bana istikbal aldı. Ben özellikle tutturdum, falanca marka alacaktım, bu bana aldı. Bunun yüzünden evlilikler, ayrılıklar var. Ben düğün salonunu buraya istedim, buraya istedim. Bırakın gelinle damat kendisi karar versin. Gelinle damada da özellikle söylüyorum. Gelinlere sesleniyorum. Annenizin babanızın aklıyla iş yapmayın. Damatlara sesleniyorum. Annenizin babanızın aklıyla iş yapmayın. Karı koca siz evlenecekseniz bu mutlu yuvanın, bu kapının deliğini açtığınız zaman siz bu evin içine girecekseniz siz ikiniz birbirinizi önce anlaşın. Eğer dışarıdaki etkenler evinizin içine girerse huzursuzluğun, böyle 100.000 TL'lik aldığınız cihazları yarın bir gün internette, Letgo'da, şurada burada bedavaya satmak durumunda kalıyorsunuz. Hoşçakalın, mutlu kalın.